Değerli canlar, eğer insan sonsuza yönelecekse önce gönül mihrabına yönelmeli, gönül ehli insanlarla hemhal olmalı ve gönlünün kanatlarını güçlendirmelidir ki fani dünyanın engellerine takılıp yolda kalmasın. Şiir, mâverânın sır kapısını açmak üzere söz sultanlarına bahşedilmiş tılsımlı bir anahtardır diyerek şiirlerimizi bu minval doğrultusunda dile getirip gönül gergefinde dokuyarak sizlere sunmaya çalıştık. Manzumelerimiz bizden önce bu kutsi yolda zirvelere ulaşmış hak ve halk şairlerinin her biri birbirinden müstesna söz sultanı üstadların izlerini takip ederek mazi, hal, istikbal terkibiyle vücut buldu diyebiliriz. Gönül mihrabına yönelerek gönül yolculuğunda bize eşlik eden ve gönül sebilimizden kana kana içip hayır dua eyleyen cümle canlara baki selam ve sevgilerimle. Muhterem anacığım ve merhum babacığıma rahmet, şükran ve duayla. Gönül mihrabı. Hikmetle bakarsan neler görürsün. Eşsiz bir ummandır gönül mihrabı. Sır perdesi kalksa Hakk'a yürürsün. Emsalsiz devrandır gönül mihrabı. Zaman birden durur, varlık kaybolur. Gönüller huzuru gönlünce bulur. Sevenler payını mislince alır. Aşığa ihsandır gönül mihrabı. Soylu sevdaların kaynağı onda. Aşkı kor ateşle tutuşur canda. Böyle makam az bulunur cihanda. Mukaddes divandır gönül mihrabı. Ucu bucağı yok, engin mi engin. Vuslatı tatmaya sabır mihengin. Ebedi alemde cennet ahengin. Temsili reyyandır gönül mihrabı. Orada döner divaneler semahı, orada şefaatçi güllerin şahı. Niyazkar orada bulur felahı, Mevla'ya beyandır gönül mihrabı. Mevla'ya beyandır gönül mihrabı.